Gençler Türk müziğini sevmiyor konusuna gelince ben kesinlikle katılmıyorum.
Kim demiş?
Genelde söylenen bir şey bu.
Evet.
Ama Facebook ve Twitter kanallarına baktığımız zaman, ya reklam gibi olmasın, benim 15 bine yakın hayranım var şu an Türk müziği dinleyicisi ve bunun %90'ı gençlerden oluşuyor. Ortaokul, lise talebesi de çok var. Şimdi gençler sevmiyor. Nasıl sevmiyor? Yine bir Gülnihal şarkısı. Dede Efendi'nin şarkısı, klasik bir şarkı. Şu an burada
Biraz mırıldanır mısınız?
Herkes biliyordur eminim.
Herkes bir siz biraz sizden başlayalım.
Herkes.
yine bir Gülnihal aldı bu gönlümü, yine bir Gülnihal aldı bu gönlümü, simten gonca bir bedel ol güzel, simten gonca bir bedel ol güzel, ateşi ruhları yaktı bu gönlümü, eda pür cefa pek küçük pek güzel, pür eda pür cefa pek küçük pek güzel.
Oo! Peki, peki interaktif bir program yapacağız.